Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı gözleme tarifim var. Ispanağın bol zamanında sizler de bu gözlemeyi kaydedip denemeyi unutmayın. İlk önce iç harcını hazırlayarak başlıyorum. Yarım kilo ıspanağın sap kısımlarını alıp ince ince doğradım ve güzelce yıkadım. Suyunu süzmesi için bir kenara aldım. Şimdi ilk önce soğanını kavuruyorum. Yarım çay bardağından biraz daha az zeytinyağını tavanın içerisine alıyorum. Üzerine büyük bir tane soğanı ince ince doğradım. Tavanın içerisine alıp güzelce kavuruyorum. İsterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Soğanı güzelce kavurduktan sonra damak tadınıza göre baharat ekleyebilirsiniz. Karabiber ve kimyon ekledim. Biraz da toz kırmızı biber ekledim. Karabiber, kimyonu biraz az ekledim arkadaşlar. Kırmızı toz biberi bir dolu çay kaşığı ekledim. Bir çay kaşığı da tuz ekledim. Hemen ocağın altını kapattım baharatı ekledikten sonra. Kavurduğum soğanı sıcak sıcak hazırladığım ıspanakların üzerine alıyorum. Ispanağı mutlaka önceden yıkayıp güzelce suyunu süzdürelim. Ispanak çok sulu olursa açtığımız gözlemelerin içerisinde hamurlaşma yapar arkadaşlar. Eğer kullandığınız ıspanak çok taze ise sap kısımlarını almanıza gerek yok. Ben sap kısımlarını alarak kullandım. Kavurduğum soğanı sıcak sıcak hemen ıspanağın üzerine alıp güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Peyniri daha sonra ekliyorum arkadaşlar. Bu aşamada isterseniz peyniri de ekleyebilirsiniz. Ben peyniri daha sonradan ekliyorum üzerine. İçerisinde istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Bu şekilde karıştırdıktan sonra ıspanağım hazırlanmış oluyor. Daha sonra hemen hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Hamurumda sadece un, su, tuz var. Çok az bir de sıvı yağ kullandım. Maya kullanmıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu yoğurma kabının içerisine alıp üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Çok az da sıvı yağ ekledim. 2 yemek kaşığı kadar. Yağı da ekledikten sonra karıştırıp hemen unu ekliyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Bu unun kalitesine göre ufak tefek değişiklikler olabilir. 4 veya 4,5 kullanabilirsiniz. Hamurumu ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Yumuşak hamuru açması çok kolay oluyor. Bu yüzden ben hamuru yumuşak hazırlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde spatula ile toparladıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Hamuru güzelce yoğurup toparladıktan sonra hemen bezeleri hazırlamaya geçeceğim. Gördüğünüz gibi hamurumun yumuşaklığı da bu şekilde. Yumuşak bir hamur yaptım. Hemen bezeleri hazırlıyorum. Toplamda 12 adet beze oldu. Üzerlerini kapatıp kenara alıyorum. Hemen ilk bezeyi tezgahın üzerine alıp altına ve üstüne biraz un ekleyip oklavamla açıyorum. Bezeleri eşit tutalım arkadaşlar. Çünkü iki bezeden bir gözleme yapacağız. Büyük bir gözleme hazırlıyorum. İsterseniz yarım ay şeklinde de yapabilirsiniz ama bu daha pratik oluyor. Ortadan kestiğiniz zaman yine yarım ay şeklinde börek elde etmiş oluyorsunuz. İster börek deyin, ister gözleme deyin. Ne derseniz arkadaşlar, her yörede farklı şekilde adlandırılıyor. Biz buna gözleme diyoruz. Siz ne diyorsanız yorumlar kısmından da yazarsanız sevinirim. İnce bir şekilde açtıktan sonra ilk açtığımı kenara alıyorum. Aynı şekilde ikinciyi açıyorum. Hemen açtığım bezenin içerisine iç malzemeyi ekliyorum. Yeteri miktarda ekledikten sonra daha sonra da üzerine peynir ekleyeceğim. Ispanaklı karışımın üzerine istediğiniz peyniri ekleyebilirsiniz. Hangisini seviyorsanız onu kullanın arkadaşlar. Kenarlarında bastırmak için şöyle bir parmak yer bırakalım. Peyniri de ekledikten sonra hemen diğerini üzerine kapatıp kenarını sıkıca bastırıyorum. Sıkı bastıralım ki içerisine hava dolarak pişsin. Kenarını da kesmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok az bir pay kaldı kenarında. Sadece bir parmak yer kaldı. Bunu da kesmek istemiyorum. İsterseniz siz kesebilirsiniz. Bu arada tavayı ocağın üzerine aldım. Önceden güzelce ısıtıyorum. Soğuk tavanın içerisine alırsanız gözleme güzel pişmez. Bu yüzden önceden tavayı güzelce ısıtalım. Hiç kısmadan pişiriyorum. Bu tava kalın bir tava olduğu için kısmadan pişiriyorum. Eğer ince bir tavada pişiriyorsanız ocağın altını orta ayara getirebilirsiniz. Gözlemeyi tavanın içerisine alıp bu şekilde çevirerek pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. İçine hava doldu. İçine hava dolduğu için içindeki ıspanak da çok güzel pişiyor. Çiğ ıspanakla gözleme daha güzel oluyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Mutlaka sizler de bu tarifi deneyin. Bu şekilde çevirerek güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Ara sıra altını kontrol ediyorum ve çeviriyorum.
Kenarında bir açılma olduğu zaman içine hava dolmuyor. Bu açık yerden bastırdığımda yine hava doluyor gördüğünüz gibi. Gözleme çok güzel bir şekilde pişti. Pişen gözlemeyi hemen kenara alıyorum. Aynı şekilde ikinciyi de hazırlıyorum. Daha önceden açmıştım. Videoyu uzatıp sizleri sıkmak istemediğim için bunu açtığımı göstermedim. Üzerine yine peynir ekliyorum. İsterseniz hiç peynir eklemeden de yapabilirsiniz. Bu iç harcı gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Aynı gözlemeyi başka iç harcıyla da deneyebilirsiniz. Kenarını güzelce bastırdıktan sonra yine bunu da pişirmeye geçiyorum. Ben bu şekilde büyük hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra ortadan kestiğimde bir taneden iki tane gözleme elde etmiş oluyorum. Yarım ay şeklinde iki tane gözleme olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi içine hava dolarak çok güzel bir şekilde pişiyor gözlemelerimiz. Eğer gözlemeleri beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Gözlemeler çok güzel bir şekilde pişiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini aynı şekilde pişirdim. Son bir tanesinin içerisine ilk önce yumurta kırdım, daha sonra ıspanaklı harcı üzerine koydum. O şekilde de çok güzel oldu. İsterseniz öyle de deneyebilirsiniz. Gözlemelerin pişirme yöntemi de çok önemli arkadaşlar. Çok kısık ateşte pişirirseniz gözlemelerde kuruma olabilir. Yüksek ateşte hızlı hızlı çevirerek pişirirseniz gözlemeleriniz pamuk gibi yumuşacık olur. Mayasız olmasına rağmen gerçekten çok yumuşak ve çok ince oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Tarifimi umarım beğenir ve denersiniz. Sayfamda isterseniz farklı gözleme tariflerim de var. Onlara da bir göz atmak isterseniz sayfamı ziyaret ederek diğer gözlemeleri de deneyebilirsiniz. Tamamını hazırladım. Şimdi sizlere nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Bu şekilde büyük yaptığım için daha pratik oluyor. Bakın incecik oldu zaten, belli oluyor ince olduğu ve yumuşacık oldu. Maya kullanmadığım halde çok yumuşak bir gözleme oldu. Maya kullanmanıza hiç gerek yok. Gerçekten çok yumuşak ve çok lezzetli oluyor. Şu şekilde ortadan kesiyorum. İsterseniz böyle sardıktan sonra kesin veya hiç sarmadan açık şekilde de kesebilirsiniz. İnce olduğu çok belli oluyor zaten arkadaşlar.
Şöyle bir de arasını açıp göstereceğim. Yufkasının ne kadar ince olduğu çok belli ve çok da yumuşak oldu. Deneyecek olan herkese tekrar kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Şimdi şöyle bir de ortadan kesip göstereceğim sizlere. Artık ben burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.